Sınıfların Uluslararası Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü olan bir Mayıs'ta dünyanın dört bir yanındaki sınıf kardeşlerimizle beraber demokrasiye, adalete, özgürlüğe, eşitliğe, barışa ve kardeşliğe dair umutlarımızı ve taleplerimizi haykıracağız. Türkiye'nin dört bir yanında meydanlarda buluşacak, ekmeğimizin her gün küçülmesine, adaletin terazisinin tamamen bozulmasına, en temel hak ve özgürlüklerimizin gasp edilmesine hep bir ağızdan dur diyeceğiz. Alanlarda olmak, hakkımızı, hukukumuzu, gelirde, vergide ve ülkede adalet talebimize sahip çıkmaktır. bir Mayıs'ta alanlarda olmak, eğitim ve sağlık başta olmak üzere herkesi nitelikli kamu hizmeti hakkımıza sahip çıkmaktır. bir Mayıs'ta alanlarda olmak, söz ve karar hakkımıza, sendikalı olma, örgütlenme ve grev hakkımıza, ifade özgürlüğümüze, yani demokrasiye sahip çıkmaktır. Mayıs'ta alan, alanlarında olmak, eşitliğe, özgürlüğe, laikliğe, hepimizin eşit
Civarındaki meydan, bir tanesi de Esentepe pazar yerindeki meydandır. Onun dışında Denizli'de miting alanı yoktur. Sadece biraz önce de açıkladım. Vali, belediye ve Cumhurbaşkanlığına ait Çınar Meydanı kullanılmaktadır. Biz de Çınar Meydanı'nda miting yapmak istesek bize de izin verilmez. Çınar Meydanı'nda başka bir grubun yapmak yapacağı e, etkinlik basın açıklamasıdır. Buyurun.
toplanmaya, ardından miting alanımız olan Ulus Meydanı'na doğru yürüyüşe davet ediyoruz. Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu Türk İş,